Arkadaşlar merhaba. Bu sefer bir deney yapacağız. Şimdi bir eldiven ve bir balon yapacağız. Hemen yapalım. Hemen eldivenleri takıyorum. İki dakika böyle olacak çünkü çocuklar. Kameraya kimse tutmuyor biliyorsunuz. Balonu şişirdim önceden. Çok uzun yapmayayım videoyu. İlk eldivenimizi giydik. Şimdi üçüncü eldiveni giyelim. Bir saniye kaldı. Evet. Şimdi eldivenlerimizi giydik. Şimdi sıra geldi deneye. Balonumuzu koyalım. Şimdi ikisi de aynı şeyden yapıldı eldivenler. Ne kadar sıksanız patlamaz. Gördüğünüz gibi sıkıyorum, hiç patlamıyor. Görüyorsunuz ne kadar sıkıyorum. Şu anda bütün gücümle sıktım. Evet çocuklar, şimdi zekamızı kullandık. Ne kadar sıksanız da bu patlamaz asla. Çünkü ne yapıyor çocuklar? Eldiven. Eldivensiz yapsaydım hemen patlayabilirdi. Çünkü tırnaklarım batıyor. Şu anda elim geri değiyor. Evet, zekamızı kullandık. Gördüğünüz gibi hemen yaptık, bitirdik. Evet. Şimdi videonun sonuna geldik. Bakın. Bir dahaki dersimizi yapacağız çocuklar. Şimdi hepinize güle güle diyorum.